Evet sevgili çocuklar, konumuz çarpım tablosu oluşturmak. Bugün de çarpanımız 5. 5 ile çarpma işlemlerini kavrayacağız. Önce 1'den 10'a kadar ritmik yazıyoruz çocuklar. 1, 2, 3, 4. Yani bir rakamı bir kareye yazarsanız güzel bir görüntü oluşacaktır. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi çarpanımız neydi? Çarpanımız 5. 5 altına yazıyorum. 5. 7. Beraber çalışmaya devam ediyoruz. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Evet, çarpanımız 5 çocuklar. Diğer çarpanlarımız da yukarıda çocuklar. Tablo oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi bir tane 5. Çocuklar, bir tane 5. Nasıl yazılır? Yan yana yazıyorum. Bir tane, bir tane 5. Bir tane 5. Çocuklar, tablomuzu oluşturuyoruz. Evet, bir tane 5. Aliye Naz kaç eder? Bir tane 5. Bir kere 5.
Öğretmenim bir kere 5
Bir tane 5.
5 eder öğretmenim, 5 eder.
Evet, teşekkür ederim. 5 eder. Evet. Şimdi iki tane 5. 2 ile 5 çarpıyorum. Farklı kalemle yazabilirim. Evet, farklı bir boya kalemi aldım. Evet, 2 çarpı 5. Tabii siz kurşun kalemle yazmaya devam edin çocuklar. Kalem değiştirmeyin. Gerek yok. 2 tane 5. Peki 2 tane 5. Kime soralım? Muhammed Ali 2 tane 5. 2 kere 5 kaç eder?
2 kere 5 10.
Güzel, aferin. Bakın biri karenin içine, diğer karenin içine de 0 yazacağım çocuklar. Niye böyle yazıyorum? Daha güzel görünsün diye. Ne kadar güzel, hoş yaparsanız tabloyu o kadar ne yaparsınız? Hoşunuza gider ve çalışmak istersiniz. Evet, sıra geldi. Gene kalemi değiştiriyorum. Bu sefer de maviyi alayım. 3 tane 3 tane 5, yani evet, şuradayız. 3 tane 5. Peki çocuklar, 3 tane 5. 3 kere 5. Yusuf söyler misin?
15.
Çok güzel, bravo, aferin. Harika. 3 tane 5. Bu işte ya, olay bu. Bu şekilde tablo devam ediyor. Gene biz yapmaya devam edelim. Sıra 4 tane 5'te. 4 çarpı 4 çarpı 5 5 eşittir diyoruz. Evet. 4 tane 5 ya da 4 kere 5. Evet, Fatma Nur söyler misin?
Öğretmenim 4 kere 5 20.
Teşekkür ederim. Bravo. Harikasınız. İşte bu. Sizin bu cevaplara hemen varmanızın nedeni ne biliyor musunuz? Hemen söyleyebilme nedeniniz. Ritmik saymaları güzel yapmanız. Yani ritmik saymaları iyi yapan çocuğumuz çarpım tablosuna başarılı olur. Yani önce ritmik saymaları iyi yapacağız. Devam ediyoruz çocuklar. Sıra 5'te. Evet, kalem değiştiriyorum. 5 kere 5. Evet, bunu kimden alalım? Şöyle 5 tane 5. Emine, evet. Emine buyur. 5 tane 5. 5 kere 5 Emine. Evet Emine.
25 öğretmenim.
25, bravo. Tebrik ediyorum. Evet. Devam edelim. Gene ben boya kalemi değiştireyim. Şöyle bir sefer yeşille yapalım. 6 tane 5 çocuklar.
Öğretmenim dümdüz gidiyor ya alt alta.
Evet. Hı.
Böyle çok hoşuma gitti böyle.
6 kere 5.
6 kere 5. Sinan 6 kere 5.
Öğretmenim 30.
Bravo. Tebrik ederim. İşte dediğim gibi ritmik saymayı yaptığın zaman çarpım tablosunda yapmış oluyorsun ya. Bu kadar kolay ya. Ritmik saymayı güzel yapacaksın arkadaş. Yani ben ritmik saymayı yapmam dediğin zaman çarpım tablosu yapamazsın. Olmaz yani. Evet, ritmik saymalar evet düzenli çalışılmalıydı. Biz de düzenli çalıştık diyebiliriz. Yusuf ısrarla parmak kaldırıyor. Bu sefer de ne yapıyorum Yusuf? 7 ile çarpıyorum. 5. Evet Yusuf söyleyebilirsin.
Öğretmenim cevaplar 5, 10, 15, 20 diye gidiyor. Beşer beşer.
Ha, beşer beşer. Tabii ritmik sayma dedik ya işte. Peki 7 kere 5. Cevap istiyoruz senden Yusuf.
35.
7 tane 5 35 değil mi yani? Evet. Evet, biz öğrenciliğimizde parmaklarımızı da kullanırdık çocuklar. Bir abaküs gibi parmaklarımızı kullanıyorduk. Şimdi sıra geldi 8'e. Evet, 8 ile 5'i çarpıyoruz. 8 ve 5 bizim çarpanlarımız. 8 ile 5'i çarpıyoruz. 8 kere 5 diyoruz. Bakalım buna Hatice ne diyor? 8 kere 5 Hatice.
40 öğretmenim.
Evet, güzel, aferin. Yani beşer beşer saymaya başladığımız zaman 8. sırada 40 diyoruz. Bu yani ritmik sayma. 8 kere 5 40 ediyor. Bu kadar. Sıra 9'da. Evet, çarpanlarımız 9 ve 5. Hemen kalemimin rengini değiştiriyorum. 9'da 5'i çarpıyoruz. Evet, 9 kere 5 diyoruz. 9 kere 5 diyoruz. Şöyle bakıyorum. Kimden alayım? Var mı söylemek isteyen? Egemen söyler misin? Egemen konuşmadı.
9 kere 5 45.
40.
9 kere 5 öğretmenim 45.
Yani 9 tane 5 45 eder. 9 tane 5'i topladığın zaman 45 eder. 9 ile 5'i çarptığın zaman 45 ederdi. Evet, çarpma toplamanın kısa yoldan yapılışıydı. Kolay hale getirilişiydi ama aynı çarpanlar olmak üzere demiştik. Şimdi galiba son evet, çarpma işlemimiz evet, 10 ile 5'i çarpacağız. 10 çarpı 5.
Eşittir diyoruz. Evet Enes buyur.
Öğretmenim 50 eder.
50 eder diyoruz. Böylece 5 ile ilgili olan çarpım tablosunu oluşturmuş olduk. Egemen senden bir alabilir miyiz? Bir okuyabilir misin?
Olur öğretmenim. 1 kere 5 5, 2 kere 5 10, 3 kere 5 15, 4 kere 5 20, 5 kere 5 25, 6 kere 5 30, 7 kere 5 35, 8 kere 5 40, 9 kere 5 45, 10 kere 5 50.